Evimin kapısının anahtarını kaybetti. Daha doğrusu sadece kaybedebileceğim bir anahtar kaldı ve bunu çıkartmak istediğimde bana her bir anahtar için 200 TL alacağını söyledi. Ben de dedim ki tamamen bir göbeği değiştirelim. Çünkü göbeği değiştirince 3 tane de yedek anahtarım oluyor. E abi dedi, o zaman şunu gelir takarız, 2500 liranı alırız. Ben de internetten 450 lirayı sipariş ettim. Hadi gelin bugün kapının kilidini değiştiriyoruz. Kapıyı açtıktan sonra iki yukarıda iki de aşağıda vidamız var. Tam ortada gördüğünüz vidaya bakın. 3 tane kilidin aşağısında. Bunu söküyoruz. Ki zaten bu vida bayağı uzun da bir vida. Şöyle görüyorsunuz. Ve yapmanız gereken tek bir şey kalıyor. Yeni anahtar kilidinizi alıp şu şekilde yuvasına geri takmak oluyor. Bu da kolayca ittirdiğinizde giriyor zaten. Ve son olarak içerisinden çıkan bu vidayı şurada gösterdiğim deliklerin en altına getirip çeviriyorsunuz. Bitti. Bu kadar kolay bakın. Neymiş demek ki her anahtarcıya 2500 TL'ye bayılmamak lazımmış. Beğenip takip etmeyi unutma. Görüşürüz. Bay bay.